Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese mutlu günler diliyorum sevgili izleyenler. Aslanlar Yarışıyor'un yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün Beyoğlu'ndayız.
Yine 5 yarışmacımızla yarışacağız. Doğru cevaplar geldiğinde GS Store'dan hediyelerimizi de vermiş olacağız. Yarışmamıza başlıyoruz.
Beyoğlu'nda ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Yalçın. Makine mühendisiyim. Afyon'dan buraya kurs için geldim.
İstanbul'a aslında kurs için geldiniz ve bizimle karşılaştınız bugün.
Evet, doğrudur. Aynen.
Yarışmamızda size 3 soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verirseniz eğer ve elimde gördüğünüz GS Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksınız. Peki Galatasaray'ı yakından takip etme imkanı buluyor musunuz?
Buluyorum. Evet, normal internet sitelerinden falan takip ediyorum. Genel güncel olarak Galatasaray fanatiyim diyebilirim.
Bakalım Alican'ın sorduğu soruların cevaplarını da göreceğiz.
Sorularda göreceğiz.
O zaman hazırsanız biz sorulara geçelim.
Tabii ki.
O zaman başarılar diliyorum ve ilk yarışmacımıza sorularımızı yöneltiyoruz değerli izleyiciler. Galatasaray'ın yeni transferi Garry Rodrigues hangi takımdan gelmiştir?
PAOK,
Ben daha seçenekleri söylemedim.
Seçenekler söylenmeden cevap geldi.
Oldukça güncel bir soru olduğu için hemen cevap geldi. Ben seçenekleri belirteyim yine de. PAOK mu, Levski Sofya mı diyecektim. Siz PAOK diyorsunuz.
PAOK, PAOK.
Pekala, yarışmacımız ilk sorunun cevabı olarak PAOK seçeneğini söyledi ve tabii ki de doğru cevabı da vermiş oldu. Levski Sofya'da 2013-2014 yılları arasında oynamıştı.
Arasında.
Garry Rodrigues yeni transferimiz, bir kez daha hayırlı olsun diyelim camiamıza ve ikinci sorumuz geliyor. Galatasaray Süper Lig'in ilk 16 haftasını kaç galibiyetle noktaladı? 8 mi, 10 mu?
8.
Emin misin?
Düşük mü galibiyet sayısı ilk yarıda? Sence?
11, 10 pardon.
Ben sadece düşük mü dedim, 10 son
8 mi 10 mu?
10, 10 diyorum.
kararım mı?
Son kararım, evet.
Ben sadece düşük mü diye sordum ama cevap seçeneğini değiştirdi yarışmacımız. 10 seçeneğini söyledi. 10 galibiyet doğru cevap. Değişiklik işe yaradı.
Karar değişikliği, evet.
Ben sadece düşük mü olmuştur dedim.
Senin sorun karar değişikliğine sebep oldu ama ikinci soruya da doğru cevap
Ama
Korna aklıma geldi de oradan
verdin.
bakalım.
Bakalım. Ve hediye için son soru.
Son soru.
Heyecan var mı?
Heyecan biraz var. Evet, son soruya gelince
Son soruya gelince yarışmacılarımız heyecanlanıyor iyice. Giderek heyecan artıyor değerli izleyiciler ve hiç bekletmeden son soruyu yöneltiyorum. Galatasaray taraftarı için unutulmaz bir yerde Ali Sami Yen. Ali Sami Yen stadına ilişkin bir soru geliyor sana.
tabii.
Galatasaray'ın birçok zaferine tanık olduğumuz Ali Sami Yen stadına kaç yıl önce veda ettik? 3 mü? 6 mı?
6 yıl önce.
Son karar.
Son karar.
Son kararım.
Geçtiğimiz günlerde de aslında yıl dönümünü kutlamıştık.
Evet, veda üzerinden bakalım. 6 seçeneğini söyledi ve doğru cevabı da vermiş oldu.
Tebrikler. Hediyeni şöyle verelim sana.
Hediyemizi de verebiliriz. 11 Ocak 2011'de veda etmiştik.
Veda edilmişti, evet.
Ali Sami Yen stadına bizler için unutulmaz bir yer. Sen orada maçı izleme imkanı bulmuş muydun Merve?
Evet, bulmuştum.
Ben bulamamıştım, o yüzden üzgünüm maalesef. Siz İstanbul'a gelmiş miydiniz daha önce?
Ben de bulamadım.
O zaman şu an
Daha önce geldim ama yeni stada gitme fırsatım olmadı daha.
Yeni stadı olmadı Türk Telekom Arena'ya da.
Aynen. Ali Sami Yen'i oldu ama.
Ali Sami Yen oldu.
Oldu.
Hangi maça gitmiştiniz?
Alican, biz ikimiz şanslı olan nesildeniz.
Fenerbahçe maçına gitmiştim derbi.
Derbi mücadelesi izlemiştiniz. Ne güzel. Tebrik ediyoruz. Afyon'a böylece güzel bir hediye vermiş olduk ve ilk yarışmacımız GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Güzel bir hediye vermiş olduk.
Aslanlar yarışıyor Beyoğlu'nda tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyiciler. Başka yarışmacılarımız diyelim. İkinci yarışmacılarımızla birlikteyiz.
Evet.
Merhabalar, sizi tanıyalım ilk önce.
Ben Tuğçe.
İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Evet, burada oturuyorum.
Beyoğlu'nda gezintiye çıktınız. GS Store'a da uğrayacaksınız sanırım.
Evet, baktık biraz.
Size yarışmamızda 3 soru soracağız ama diğer yarışmacımızı da tanıyalım.
Seni de tanıyabilir miyiz?
Tabii. Nilay ben. İstanbul'da yaşıyorum.
Galatasaray'ı yakından takip ediyorsun.
Evet, takip ediyorum.
Bakalım ne kadar yakından takip ediyorsun. Soruların cevaplarını da öğrenmiş olacağız.
Bakalım cevaplarda farklı seçenekler söylenecek mi yoksa ortak kararlar mı alınacak, bunu da göreceğiz.
Mı? Evet. Biraz çekişmeli olacak sanırım.
Hazırsanız eğer sizlere Merve soruları yöneltecek, başarılar diliyoruz.
İlk soru geliyor. Galatasaray'ın yeni transferi Garry Rodrigues İspanya'da hangi takımda forma giymiştir? Elche mi, Zaragoza mı?
Zaragoza.
Sizin cevabınız nedir? Bakalım farklı bir seçenek gelecek.
Gelecek mi?
Bir fikrim yok. Arkadaşıma katılmak durumundayım şu an.
O zaman Zaragoza son karar mı?
Evet.
Son karar.
Eminsiniz.
Öyle hatırlıyorum.
Tam ortak cevap herhalde.
Ortak olsun. Evet, ortak.
Bakalım doğru cevap mı?
Bakalım.
Maalesef yarışmacılarımız ilk soruya doğru cevap veremeyerek
İspanya'da Elche forması giymişti yeni transferimiz.
Elche forması giymişti yeni transferimiz. Sağlık olsun ama ilk soruyu bilemediğiniz için maalesef yarışmadan elenmiş oluyorsunuz.
Sağlık olsun diyelim. Ama katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Merve maalesef ikinci yarışmacılarımız GS Store'dan hediyenin sahibi olamadı.
Aslanlar Yarışıyor tüm hızıyla devam ediyor. Beyoğlu'na gelmişken de GS Store mağazasına uğradık. Şimdi yanımızda bir yarışmacımız var. Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Yılmazcan, soyadım Güngör. Sıkı bir Galatasaray taraftarıyım. Burada da arkadaşlarla buluşmak için gelmiştim. Size denk geldim. Çok süper oldu bence de.
O zaman Beyoğlu'na gelince mutlaka uğruyorsun GS Store'a da.
Tabii uğramaya çalışıyorum açıkçası ama dediğim gibi birinci kat, ikinci kat derken biraz fazla olduğu için de hepsine uğrayamıyorum ama genelde beni ilgilen taraflara uğruyorum.
Şimdi sana 3 soru soracağız.
Hı hı.
3 soruya eğer doğru cevap verirsen sana GS Store'dan hediye vereceğiz.
Evet, biliyorum. Yarışmayı takip ediyorum zaten.
Ne güzel.
Yarışmamızı da takip ediyormuş zaten arkadaşımız.
Evet.
O zaman hazırsan Alican sorulara geçsin.
Hazırım. Hazırım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk sorun geliyor. Yeni transferimiz Garry Rodrigues ile ilgili olacak ilk soru. Garry Rodrigues Galatasaray'da kaç numaralı formayı giymektedir? 16 mı? 26 mı?
16.
Son kararım.
Evet, son kararım.
Güncel bir soruydu.
Güncel bir soru aslında.
Garry Rodrigues'in kaç numaralı formayı giydiğini sorduk yarışmacımıza ve 16 cevabını verdi bize. İlk soruyu da doğru bir şekilde cevaplamış oldu. Peki 26 numarayı kim giyiyor?
Semih Kaya.
Bu soruya da doğru cevap verdi ama 2'de 2 yapmadı henüz.
Doğru cevap geldi. Ama biz bir tane hediye vereceğiz.
2'de 2 olmadı anladığım kadarıyla. Evet. <laughs>
<laughs> Hemen ikinci soruyu yöneltiyorum sana. Galatasaray Süper Lig'in ilk 16 haftasında kaç puan topladı? 29 mu? 33 mü?
33.
Zor bir soru mu oldu?
Yok hayır, biraz bakmıştım ama <laughs> biraz karışıklık oldu ama son kararım.
Son kararı mı? Yarışmacımız 33 seçeneğini söyledi ve 2'de 2 yaptı.
<laughs> Tebrikler.
Tebrik ediyoruz ve
Teşekkür ederim.
Hediye için son soru.
son soru gelecek.
Son soru.
Heyecan.
Heyecanlı mısın?
Biraz heyecan var. İlk başlarda yoktu ama <laughs> sorular yavaş yavaş
Son sorularda
Son sorularda
artmaya başladı.
genelde heyecan oluyor.
heyecan olması oldukça normal yarışmacılarımızda ve son sorun geliyor hediye için.
Evet, anladığım kadarıyla.
Galatasaray'ın unutulmaz mabedi Ali Sami Yen Stadı 6 yıl önce hangi maçla kapılarını kapattı?
Beypazarı şeker.
Sıkı bir Galatasaray taraftarı.
Daha seçenekler gelmeden ama zaten Galatasaraylılar için Ali Sami Yen unutulmaz.
Aynen öyle.
Yani orasıyla ilgili her şeyi biliyor olmaları beni şaşırtmıyor açıkçası.
Seçenekleri ben yine de söyleyeyim. Beypazarı Şekerspor mu, Elazığ Spor mu diyecektim. Yarışmacımız ben seçenekleri söylemeden Beypazarı Şekerspor maçı olduğunu söyledi ve tebrik
Beypazarı şeker.
O zaman hediyeyi de verelim sana şöyle, tebrikler.
ediyoruz. 3'te 3 yaparak GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Neler söyleyeceksin?
Valla sorular dediğim gibi bildiğim yerden geldi diyebilirim aslında ama sizlerle yarışmak da güzeldi. Ayrıca hediye aldığım için de çok mutluyum ben de.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz sana.
Tebrik ediyoruz bir kez daha.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Böylece Merve 3. yarışmacımız GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Aslanlar Yarışıyor da dördüncü yarışmacımızla birlikteyiz değerli izleyiciler. Merhabalar, seni tanıyalım.
Adım Yasin Yılmaz. Ankara'dan geliyorum. Evet.
İstanbul'a ziyarete mi geldiniz?
İstanbul'a ziyarete geldim. Fanatik bir Galatasaray taraftarıyım.
Gelmişken de aslında bizimle karşılaştınız. Bize
Tesadüf. Sizi de takip ediyorum tabii ki Galatasaray TV'den.
Ne güzel. Teşekkürler.
sana 3 soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verirsen eğer sana sürpriz bir hediye vereceğiz ama sen heyecanlısın galiba.
Teşekkür ederim. Biraz heyecan var aslında.
Bakalım sorularımıza doğru cevap verebilecek mi yarışmacımız? Hazırsan eğer başlayalım. Başarılar diliyoruz sana.
O zaman ilk soru geliyor. Ahmet Çalık Galatasaray'a hangi takımdan transfer oldu? Osmanlıspor mu, Gençler Birliği mi?
<laughs> Ankaralı olduğum için Gençler Birliği.
Tam bir tesadüf oldu bu soru.
Kesinlikle öyle. Şanslısın.
Fazlasıyla şanslıyım galiba. 15 Ocak doğum günüm. Ayrıyetten Türk Telekom Arena'nın da açılış günü.
Sıkı bir Galatasaray taraftarı.
Sıkı bir Galatasaray doğum günü hediyesi alabilecek miyim sizden? <laughs>
Bakalım.
Biz çok isteriz sana doğum günü hediyesi vermek.
Bakalım. İlk soruya Gençler Birliği cevabını verdi.
Gençler Birliği cevabı verdi.
Evet. Gençler Birliği.
Kendisi de Ankaralı olduğu için dolayısıyla ilk soruya doğru cevap vermeyi başardı.
Yanlış cevap gelmedi bu soruda. Doğru cevap geldi. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Ve ikinci soru.
Garry Rodrigues hangi ülke milli takımının formasını giymektedir? Yunanistan mı, Yeşilburun Adaları mı?
Yeşilburun Adaları son kararım.
Hızlı bir cevap geldi yine.
Hızlı bir cevap.
Yunanistan'dan transfer ettik ama oralı değil.
Hangi takımdan gelmişti?
PAOK.
Tabii sen sıkıştırıyorsun aslında başka sorular sorarak.
Evet.
Son kararın mı? Yarışmacımız kendinden çok emin ve ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı.
Tebrik ediyoruz ve hediye için son soru.
Tebrikler. Şimdi hediye için son soru.
Heyecan giderek arttı sanırım.
Tabii ki biraz heyecan var.
Bakalım son soru ne olacak?
Peki basketbolu takip ediyor musun?
Fazla değil ama sadece sonuçları takip ediyorum.
Sonuçları takip ediyorsan o zaman bence bu soruya da doğru cevap verebilirsin diye düşünüyorum.
Dünkü maçtan sonra gelirse bilirim.
Bakalım nasıl bir soru gelecek?
Bakalım. Galatasaray Odeabank'ın Kaunas'ı 87-79 mağlup ettiği maçta en skorer oyuncumuz kim oldu? Bruno Fitipaldo mu, Vladimir Micov mu?
Çok <laughs> zor bir soru aslında.
Zor mu? Aslında çok da güncel.
Vladimir Micov mu?
Fittipaldo mu, Micov mu?
Fittipaldo mu? Mitsov mu?
Fittipaldo da yeni transferimiz.
Oldukça zorlayıcı bir soru oldu.
Ama aslında kendisi de söyledi. Dün akşamki maçtan gelirse soru iyi olur dedi.
Fittipaldo diyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Bakalım yeni transferimiz hediye getirecek mi?
Peki Fittipaldo diyorsun. Fittipaldo'ysa sence kaç sayı kaydetmiştir?
20 küsür olabilir. 21 yaşımdan dolayı.
<laughs> 21.
Bakalım doğru cevap
Yarışmacımız son soruya da doğru cevap verdi ve ikinci sorduğum soruyu da bildi aslında.
Şöyle hediyeyi takdim edeyim size. Fittipaldo cevabı doğru cevaptı.
21 sayı.
Galibiyete önemli katkı sağladı.
Çok güzel bir doğum günü hediyesi vermiş oldunuz. Ayrıca teşekkür ediyorum size.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Şimdiden de doğum gününü kutlayalım senin.
Kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Merve dördüncü yarışmacımız da güzel bir hediyenin sahibi oldu.
3, evet 3'te 3 yaparak güzel bir hediyenin sahibi olmayı başardı. Aslanlar Yarışıyor da son yarışmacımızla birlikteyiz. Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Umut, İstanbul'dan geliyorum. Galatasaray taraftarıyım ve GS Store'da gezerken de sizinle rastlaştım.
Yarışmamızı takip ediyor musun?
Çalıştığım için hayır. <laughs>
Size o zaman ben açıklayayım. Size 3 soru soracağız. 3 soruya eğer doğru cevap verirseniz elimde gördüğünüz hediyeyi size vermiş olacağız.
GS Store'dan güzel bir hediye.
Peki takip etme imkanı buluyor musunuz Galatasaray'ı?
Tabii ki de sosyal medyadan olsun, maçlarını izlemekten olsun takip ediyorum.
Maçlara gidiyorsunuz yani.
Maçlara genelde basket maçlarına gidiyorum.
Bakalım basketle ilgili soru çıkacak mı? Şanslı mısınız?
Bakalım.
O zaman Alican biz sorulara geçelim.
Hazırsanız eğer başarılar diliyorum size. Ve ilk sorunuz geliyor. Yeni transferimizle ilgili olacak, futbol takımına ilişkin. Ahmet Çalık Galatasaray'da kaç numaralı formayı giymektedir? 3 mü? 5 mi?
3. Son kararım.
Son kararı emin.
Son kararı olduğunu söyledi. Yarışmacımız 3 seçeneğini söyledi ve ilk soruya doğru cevap vermiş oldu. Tebrik ediyoruz. Voleybolu takip edebiliyor musunuz?
Maalesef.
Eyvah. Bakalım voleybola ilişkin bir soru gelecek.
İkinci soru voleyboldan.
Zayıf noktalar.
Ama güncel bir soru olduğunu düşünüyorum.
Bakalım ama güncel bir soru.
Son maçla ilgili ise belki sosyal medyadan görmüşsünüzdür.
Evet. Bakalım. Galatasaray Bayan Voleybol takımı Save Cup 16. final ilk maçında Franches Montaigne'yi hangi skorla mağlup etti? 3-1 mi? 3-2 mi?
3-1.
Son karar.
Son karar.
Takip etmiyorum dedi ama bakalım cevap doğru mu?
Kendinden emin. Bakalım doğru cevap verebilecek mi?
Yarışmacımız 3-1 seçeneğini söyledi ve ikinci soruya da doğru cevap vermiş oldu. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
2'de 2 yaptın ve hediye için son soru. Heyecan var mı?
Bence oldukça heyecanlı yarışmacımız yerinde duramıyor sanırım.
Heyecan var. <laughs>
Biraz.
Şöyle bir düz dursanız siz. <laughs> Bayağı heyecanlı.
Kameraman arkadaşlarımız için de iyi olacak tabii ki ve hiç bekletmeden son soruyu yöneltiyorum. Basketbola ilişkin ama engelsiz aslanlara ilişkin takip ediyor musunuz?
Arkadaşım Ultraslan da üniversite taraftarında. Oradan haberleri alıyorum.
Maçları takip ediyorsunuz. Peki. Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımı Süper Lig'in 11. haftasında hangi takımı mağlup etti? Bağcılar Belediyesi mi? Kardemir Karabükspor mu?
Bağcılar Belediyesi.
Son kararım.
Evet.
Yarışmacımız Bağcılar Belediyesi dedi.
Bakalım doğru cevap mı?
Doğru cevap mı?
Hediye gidecek mi?
Ama maalesef hediyeyi veremiyoruz Merve. Doğru cevap Kardemir Karabükspor olacaktı. 11. haftada rakibini 60-54 mağlup etmeyi başarmıştı. Bağcılar Belediyesi'ni de mağlup etmiştik fakat önceki haftalardaydı.
Önceki haftalardaydı o.
2'de 2 yaptınız. Çok yaklaştınız hediyeye ama son soruda maalesef hediyeyi alamadınız. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler bizimle yarıştığınız için.
Her zaman desteklerinizi bekliyoruz takımımıza. Merve maalesef son yarışmacımız hediyenin sahibi olamadı.
Hediyenin sahibi olamadı.
Aslanlar Yarışıyor da bir bölümün daha sonuna geldik değerli izleyiciler.
Beyoğlu GS Store'da ve İstiklal Caddesi'nde yarışmacılarımızla yarıştık ve güzel bir bölümde geride bıraktık. Haftaya yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.